Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi iki model bir beş BlueHDi dizel otomatik beş bin sekiz aracının uzun yol yakıt tüketimi paylaşmak istiyorum. Yolculuğum Eskişehir merkezden Bursa'ya doğru oldu. Ee, ve klasik, e, Bozüyük, İnegöl, Bursa, e, istikametinde oldu. Bozüyük tarafında yol çalışması olduğu için Söğüt, e, yolundan, yani Eskişehir tarafından Söğüt yoluna girdim ve oradan, e, kaçtım diyeyim, yani trafikten kurtulmak için. Şu anda yüz otuz sabit gidiyorum ve toplam yüz otuz beş kilometre, e, bir yolculuğum olmuş. E, şu anda dört nokta dokuz gösteriyor. E, ancak az önce dört nokta sekizdi. E, tek kişi olarak ben bu yolculuğumu gerçekleştirdim ve ortalama olarak yüz on beş yüz yirmi sabit Mezitler Bozüyük arasını tamamladım diyeyim. Yani o viraj yolları yüz on yüz yirmi döndüm. Yer yer klima açıktı. Hava sıcaklığı ortalama yirmi beş ila on sekiz arasında değişti yolculuğum boyunca. Aracımda, e, Continental Ultra Contact lastikler var. Yeni tarihli lastikler. Yani tek kişi dört nokta sekiz civarıyla ben Eskişehir'den Bursa'ya gelebildim. Şu anda da yüz otuz civarı gittiğim için ortalamam bir tık yükselecektir. beş civarına gelecektir. Ancak tek kişi çok rahatlıkla beş litrenin altında gelebiliyor. Şu anda hafif dolu da bir bagajım var. Ben kendim doksan doksan beş kiloyum. Bagajımda da nereden baksanız elli kiloluk bir yük var. Yani ortalama araç boş ağırlığıyla bin yedi yüz kilo civarı olması lazım. Yani düz hesap bin dokuz yüz kilo bir ağırlıkla bir beş, e, bir motorla bu araç gayet yürüyebiliyor. E, ve yakıt tüketimim dört nokta sekiz civarında oldu. Ben gayet araçtan memnunum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda yazarsınız. Memnuniyetle cevaplamaya çalışırım. İyi günler.